Selamlar. Esenler Ayvalıdere Ortaokulu. Yanında da ilkokulu var, görüyorsunuz. Burada öğretmenlik yapmanın e, mutluluğunu yaşadık. Öğrencilerle elimizden geldiğince hani iyi bir şekilde iletişim kurmaya çalıştık. Onlara bir şeyler katmaya çalıştık. Güzel bir yıl oldu. Umarız öğrenciler bizlerden bir şey öğrenmiştir. Onlara dokunabilmişizdir. Amacımız öğretmen olarak öğrencilerin her açıdan gelişmesini sağlamak. Onların hani belki geleceğe de umutla bakabilmelerine bir ortam hazırlamak. Bu amaçla geldik, burada bir staj yaptık. Göçmen öğrenciler vardı, yabancı öğrenciler vardı, yerli öğrenciler vardı. Hepsiyle iyi bir iletişim halinde eğlenceli dersler işledik. Öğretmenlerimizle tanıştık. Güzel bir dönem oldu. Ayvalıdere Ortaokulu'nda bu şekilde tanıtayım sizlere. Görüyorsunuz bahçesi bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.